Nefa abi çekti sen oradan. Oradan çık abi. Geç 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 abi, bu tarafa geç. Devam et, devam et.
Devam et, dur diyecek sana o.
İlk müracaat ettiğimde başkanıma 20 kilometreden bir su getireceğim dedim. Bölgemde Şahinkaya'sında daha önceden üst bölgesinde taşımalı su içiriyoruz. Haftada 3 tanker su getiriyoruz. Su öncelik planımız su ve yol dedi. Suyumuzu mahallemize girdirdik. İnşallah 10 gün sonra şebekemize verecek. Bununla ayrıyeten 4,5 kilometre bir şebeke hattımızı tekrar yaptık. Tonel çıkışındaki onu verdik. Şu an vatandaş suyunu içiyor. Çok çok memnun. Mahallem ve şahsım adına başta Hayrettin Güngör olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ahmet Kavak, daire başkanlarımız, müdürlerimiz hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.